Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli kardeşlerim, değerli öğrencilerim, bugün sizlerle ezan duasını beraber okumaya çalışacağız. Ezan duasıyla ilgili bazı harflerin okunuşuyla alakalı sizlere malumat vermeye çalışacağım. Ardından da özellikle camilerde ezan duasının yüksek sesle okunmasıyla alakalı Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığımızın fetvasını, görüşünü sizlere aktarmaya çalışacağım. Allah'ın Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde her kim ezanı duyup da ardından Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh ve salâtil kâimeh âti Muhammedenil vesilete vel fadileh ve ba'athhu makâmen mahmûden illezî va'adteh inneke lâ tuhliful mi'âd. Yani ey şu eksiksiz davetin ve kılınacak namazın Rabbi Allah'ım, Muhammed'e vesileyi ve fazileti ver. Onu kendisine vaat ettiğin makamı Mahmud'a ulaştır. Şüphesiz sen sözünden caymazsın derse benim şefaatim ona vacip olur buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, Arapça metinde ve mavi renkle yazılan Türkçe anlamında <clears throat> bir cümlenin parantez içerisinde yazıldığını görmektesiniz. Normalde parantez öncesine kadarki rivayet Buhari'nin sahihinde geçen rivayet. Parantez içerisindeki bölüm de Beyhaki'nin Süneni Kübrası'nda geçen rivayettir. Neticede Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu son cümleyi de ezan duasını okurken bazen bunu ekleyerek okumuş. İsteyenler ekleyebilir. Eklenmese de ezan duasının anlamında bir problem oluşturmaz. Bu bilgiyi sizlerle paylaştıktan sonra özellikle bazı harflerin okunuşuyla alakalı da bilgi vermek istiyorum. Mesela bazı kardeşlerimiz Allahümme Rabbe hâzihi da'veti tâmmeh kelimesinde özellikle bu kelimeyi tâmmeh şeklinde okumaktadırlar ve bu şekildeki okuyuş tamamen anlamı bozmaktadır. Çünkü tâmmeh işte tamam olan demektir aslında. Eksiksiz, mükemmel, tam olan demektir. Ama Arapçada T harfiyle, ince T harfiyle yazılır. Uzattığı zaman da bu ince harfi A'ya dönüştürmek büyük bir yanlıştır. Diğer harflerde olduğu gibi.
Zaten biz bu T'yi uzattığımızda E, A arası bir sesle ya da A sesiyle okuyacağız dediğimizde o zaman kelime kıyamet anlamına gelmektedir maalesef. Yani bu şekilde anlam tam anlamıyla bozulmakta. Bu şekilde yanlış bir okuma gerçekleşmiş olmaktadır. Bunun sebeplerinden birisi de bu duayı ezberleyen bazı kardeşlerimizin Arapça aslından değil, Türkçe harflerle yazılı şeklinden ezberlemeleri veya diğer bir ifadeyle de bunu dinlerken, birilerinden dinlerken çok fazla yoğunlaşamadıkları için bu kelimeyi ta'ya dönüştürerek okuma sonucu böyle bir yanlışa düşmektedirler. Bundan sakınmamız gerekir. Ayrıca dikkat ederseniz Muhammeden ve Mahmuden kelimelerinden sonra kırmızı renkle küçük bir nun harfi görmektesiniz. Burada Arapçanın hususiyetlerinden biridir bu. Tenvinli bir harften sonra cezimli bir harfe geçiş yapılırken orada esreli bir nun olduğu farz edilir. Aslında Mahmuden ve Muhammeden kelimesinin zaten sonundaki tenvin n sesi verdiği için geçiş sırasında bu tenvin sesi nun olarak zuhur eder, ortaya çıkar ve D harflerindeki tenvin bir üstüne dönüşerek okunur. Geçişte nil sesi verilir. Muhammedenil vesilete, Mahmudenillezî. Bunlara da dikkat etmeye çalışalım değerli kardeşlerim. Bu harf okunuşuyla alakalı son hatırlatmam duanın son bölümüyle alakalıdır. İnneke la tuhliful mi'ad kelimesinde gördüğünüz gibi ayn harfi var ve ince bir harftir. Uzatsa da uzatmasa da e sesiyle okunmalıdır. Bunu mi'ad, mi'ad şeklinde a'ya dönüştürüp okumakta maalesef yanlış olmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, ezan duasını camilerde açıktan okumakta bir sakınca var mıdır? Bu soruya Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığımız bakınız şöyle cevap veriyor. İbadet ve zikirlerde asıl olan tevkifiliktir. Yani Kur'an ve sünnette nasıl belirtilmişse o şekilde uygulanır. Ezan duasında da sünnet olan kişinin sesini yükseltmeden dua etmesidir. Ancak insanların öğrenmesi için camilerde bazen açıktan okunmaktadır. Bu şekilde insanların öğrenmesi için Hazreti Peygamber'den nakledilen duaları açıktan okumakta bir sakınca yoktur. Fakat öğrenme gerçekleştikten sonra açıktan okumaya devam etmek uygun olmaz. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hadisinde belirtildiği üzere ezanı her duyan kişinin bu duayı okuması tavsiye edilmektedir. Yani birisi okuyacak, diğerleri amin demeyecek. Ama maalesef günümüzdeki uygulama genellikle bu şekilde cereyan etmektedir. Elbette müezzin okurken ya da imam ezan duasını okurken onunla beraber tekrarlayanlar olsa da bunu genellikle amin diyerek iştirak edenler daha fazla olabilmektedir. Ayrıca mavi renkle yazılı olan bölümde dikkat ederseniz bazen açıktan okunmaktadır ifadesi sanki açıktan okunmalıdır şeklinde de anlaşılmaktadır. Açıktan okunmaktadırla vakıada olan uygulamaya değinilmektedir aslında. Peygamber Efendimizin dualarının açıktan okunmasında ne zamana kadar peki? İnsanların öğrenmesi gerçekleşinceye kadar. Burada insanların bir gayret göstermesi, bunu öğrenme yolunda bir çaba göstermesi gerekiyor. Ama vaka öyle midir değerli kardeşlerim? Maalesef öyle değildir. Peki nedir? Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmmeh dediğinde bizim hoca efendi, bizim cemaatimiz amin demektedir. Hiçbir anlamı olmayan amindir oradaki. O zaman asıl olan herkesin bu duayı okumasıdır. Belki tedbiren insanlara söylenebilir. Yani biz ezan duasını yüksek sesle okuyoruz. Siz de bizimle beraber okuyun. Yani içinizden okuyun ama tekrarlayın bizimle birlikte. Aynı hatayı değerli kardeşlerim maalesef toplumumuza sirayet etmiş, bulaşmış bir hastalık neticesinde tesbihatta da yapmaktayız. Namaz bittikten sonra müezzin efendi Allahümme entesselam ve minkesselam duasını tek başına söylemekte. Genellikle cemaat buna iştirak etmemektedir. Yani cemaat bunu tekrarlamamaktadır. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekberle başlayan tesbihat bölümünde de La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu gibi bu zikirlerin hiçbirini genellikle cemaatimiz yapmamaktadır. Söylendiği zaman da biz öyle bir şey duymadık. Nereden çıktı bu? Zaten müezzin söylüyor ya gibi bir bahane de bulunmaktadır. Değerli kardeşlerim, müezzin bizim vekilimiz değildir. Biz müezzine vekalet vermiyoruz. Müezzin orada bizim toplumumuza yerleşmiş olan bir adet gereği bizlere hatırlatıyor. Biz de öğrenelim, biz de tekrarlayalım diye. Ama biz işin kolayına kaçıp maalesef başımızı eğiyoruz. Müezzin nasıl olsa bizim adımıza söylüyor diye hiç sevap alamıyoruz bu sebeple. Gerçekten bu çok önemli bir husustur. Bu konuda daha duyarlı olmamız gerekiyor değerli kardeşlerim. Öğrenme gerçekleştikten sonra deniyor. Demek ki öğrenme yolunda bir çaba göstermemiz gerekiyor. Kimileri işte yaşım ilerledi ya da benim kafam fazla ezbere çalışmaz gibi bahanelerle bu işi kolaycılığa kaçarak öğrenmeme yolunda bir bahane ortaya koyuyorlar. Değerli kardeşlerim, bu konuda da şu uyarıyı yapmada fayda var. Telefon numaralarını öğreniyoruz, hesap numaralarımızı öğreniyoruz, dünyevi Menfaatlerimizle alakalı bazı şeyleri, adresleri çok kolay öğreniyoruz gayret ettiğimiz zaman. Burada da Yüce Rabbimizin yardımını talep ederek bu öğrenmeyi gerçekleştirebiliriz. Bu sebeple ezan duasının camilerde yüksek sesle okunmasının doğru olmadığı kanaatindeyim. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Eğer ki insanlar ezan duasını yüksek sesle okuyup okunduğunda tekrar edeceklerse bu güzel bir uygulama olmakla birlikte zamanla zamanla bu da dinin değişmez bir kuralı olarak algılanma tehlikesi yüzünden yine de yapılmamalıdır. Peki nasıl insanlara öğretilebilir? Bunu Hoca Efendi bunun yolunu bulacak. Namazdan önce, namazdan sonra çeşitli vesilelerle ezan duasını öğretme amacıyla cemaatine tekrarlatabilir. İlla da bunu ezandan sonra okuyalım da cemaat tekrarlasın şeklinde yapmanın bir bahanesi yok diye söylüyorum değerli kardeşlerim. Namazlardan, mesela öğle namazından önce ya da sonra ya da ikindi namazından sonra bazen aşır okurken bazen de bu duaları yüksek sesle okuyup tekrarlatırsa niyeti olan, hevesi olan, bu konuda hassasiyeti olan kardeşlerimiz de bunları ezberleyeceklerdir. Allahu Teala bize daima hakka uymayı nasip eylesin. Bir şeyin de çok fazla yapılıyor olması doğru olduğu anlamına gelmez. Hocam bizim memlekette bu hep okunuyor da burada niye okunmuyor gibi bir bahane de dini yönden geçerliliği olan bir bahane değildir. Müslüman hak ve doğru olana tabi olur. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.